Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ee, Vekilim, Sosyologların Mücadele Platformu adına geliyorum. Ee, yüz kırk binden fazla mezun olan e, bir bölümüz, bilim insanıyız. iki bin on dört yılından beri atanamıyor, iki bin on beş yılından beri de sözleşmeli cetvelde ünvan olarak yokuz. Bu yüzden istihdam edilmiyoruz. E, makro sorunlara mikro çözümler sunuluyor. Aslında makro sorunlara çözüm bulacak olan sadece sosyologlar. Biz bir an önce sözleşmeli cetvele ünvan olarak eklenmek istiyoruz. Sorunumuz sadece şu anda bu. E, çelişkili bir sistem. Bazı yerlerde varız, bazı yerlerde yokuz. Bunun bir an önce giderilmesi bizim tek temennimiz şu anda.
Ee, bir hazırlığınız var mı bu konuyla ilgili?
Tabii ki bu bizim hazırlamış olduğumuz dosyamız.
Ben kimlerle tanışıyorum? Sizi tanıyabilir miyim?
Ben sosyolog Nazlı Öztürk.
Nazlıhan Öztürk, siz?
Sosyolog Elif Göksu Genç.
yüz kırk bin sosyolog adına geldiniz.
Evet.
Öncelikle şunu belirteyim. E, sosyologların yaşadığı sorunları e, biliyoruz. Özellikle seksen bir ilde üniversite açılıp sosyoloji bölümlerinin, fakültelerinin açılmış olması ve mezunların iş bulamama hali e, Türkiye'nin bir ayıbı, siyasal iktidarın da bu konudaki bir ayıbı. Şunu söyleyebilirim, Türkiye toplumu sosyolojik olarak çok ciddi sorunlar yaşıyor. Sizlere psikologlardan önce sosyologlara ihtiyaç var. Eğer sosyologları yeterince sosyal hizmetlerde, Aile Sağlığı Bakan, Aile Bakanlığı'nda, e, üniversitelerde, eğitim öğrenim gören okullarda her birinde sosyologlara ihtiyaç var. E, rehber öğretmenler vardı bizim dönemimizde. Şimdi e, bunların da e, her okulda yeter sayıda olması gerekiyor. Çünkü hem öğrencilerin hem ailelerin sorunları dağ gibi birikmiş durumda. Mevcut siyasal iktidar ne yazık ki bu konuya el atmıyor. Biz bu konuda Cumhuriyet Halk Partisi olarak milletvekillerimizle soru önergeleri verdik, araştırma önergeleri verdik. Ama bunlara herhangi bir yanıt alamadık. Benim size önerim şudur. yüz kırk bin mezunun bakanlıklarda sözleşmeli personel alınırken o sözleşme cetvelinde yokuz diyorsunuz ya, sözleşme cetvelinden kastınız sanırım bakanlık yüz kişi alacaksa sosyolog sırası açmıyor. İki tane sosyoloğa ihtiyacı varsa bile bunu e, oradaki farklı memurlarla gidermeye çalışıyor. E, bu dosyayı ben e, Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'na da ileteceğim. Konunun takipçisi olacağız. yüz kırk bin arkadaşımıza bizden selam söyleyin.
Teşekkür ederiz.
E, bu iktidar bu sorunları çözemez, çözmez. Çünkü e, toplumun sosyolojisini, psikolojisini bozan bir siyasal iktidarla karşı karşıyayız. Umarım en yakın sürede bir iktidar değişikliği olur, bu sorunlarımız çözülür. Ama biz iktidar değişinceye kadar da bu sorunu parlamento gündemine taşıyacağız.
Çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederiz.